altmış yaş üstü beyaz pantolonu nasıl giyeceğiniz ve harika görüneceğiniz hakkında. Beyaz pantolon zarif ve sofistike görünmeniz için en iyi müttefikiniz olabilir veya doğru giymezseniz en kötü düşmanınız. altmış yaş üstü kadınların çoğu onları kombine ederken hatalar yapıyor ve farkında olmadan hacim ekliyor veya stilden kaybediyorlar. Ama sakin ol, çünkü bugün sana beyaz pantolonu kusursuz bir şekilde nasıl giyeceğini göstereceğim. Onları en iyi hangi kıyafetlerin tamamladığını ve herhangi bir görünümü zarif ve yakışır bir şeye dönüştüren yanılmaz numarayı. Ve bir numaralı hataya dikkat et. Çünkü en yaygın olanı bu ve tüm kıyafeti mahvedebilir. Sonuna kadar kal ve beyaz pantolondan maksimum faydayı nasıl çıkaracağını keşfet. Beyaz pantolonu gardıroptan sadece basit bir kıyafetten daha fazlası haline dönüştür. Onu zarif ve modern görünmek için en iyi müttefikine dönüştür. Ve bana hayır söyleme ki ama ben beyaz pantolon giymek için çok yaşlıyım veya karnım var. Hiç de değil. Hepimiz beyaz pantolonla muhteşem görünebiliriz. Sadece nasıl yapacağını bilmen gerekiyor. Her şeyden önce çok önemli bir şey bilmeni istiyorum. Beyaz pantolon, herhangi bir durum için inanılmaz şeyler yaratmanı sağlayan beyaz bir tuval gibidir. Eskiden bu rengin sadece yaz veya özel günler için olduğunu düşünürdüm. Ama bu sona erdi. Şüphesiz ilkbahar ve yaz boyunca daha fazla parlasa da beyaz herhangi başka bir durumda da aynı derecede inanılmaz görünür. İster süpermarkete gidiyor ol, arkadaşlarınla bir yemeğe ya da daha resmi bir etkinliğe, beyaz pantolon en iyi seçenektir. Ve neden biliyor musun? Çünkü çok yönlüdür, zariftir ve en önemlisi seni daha stilize gösterebilir. Konuya girmeden önce bazı mitleri yıkalım. Beyazın şişman gösterdiğini kaç kez duydun? Ah, lütfen. Gerçekten neyin şişman gösterdiğini biliyor musun? Korku. Когато се обличаме с нещо, мислейки си, че няма да ни облагодетелства, тази несигурност се вижда в стойката ни, в начина, по който ходим, в начина, по който се движим. Beyaz, güven, zarafet ve tazelik ileten bir renktir. Beyazı tutumla giydiğimizde parlıyoruz. Beyaz giysinin daha fazla görsel alan kapladığının görünebileceği doğrudur. Ama öğrenmemiz gereken tam da bunu avantajımıza kullanmaktır. Beyaz giyemeyeceğimizi söylemek çünkü bizi şişman gösterir. elli yaşından sonra artık modern görünemeyeceğimizi söylemek gibidir. Sadece yalanlar. Her şey doğru kesiği seçmeyi ve onu doğru şekilde kombine etmeyi bilmekte yatar. Danimarkalı Mary'e bak. elli iki yaşında ve beyaz pantolonuyla muhteşem görünüyor.
Onun sırrı vücut tipi için doğru kesiği seçiyor ve onu zarif ama güncel görünmesini sağlayan kıyafetlerle birleştiriyor. Ve bugün tam olarak öğreneceğin şey bu. Yani çok net olsun bir şey. Hepimiz beyaz pantolon giyebiliriz. Evet, hepimiz. Ve hepimiz derken hepimizi kastediyorum. O kadar çok giyilmekten tatil isteyen kot, pantolonlara iyi hak edilmiş bir mola verme zamanı. Geniş kalçalara sahip olman, karnın olması veya bacaklarının yeterince uzun olmadığını düşünmen önemli değil. Numara yapabilirim veya yapamam değil. Seni gerçek bir kraliçe gibi hissettiren o kesiği bulmakta. Ayakkabı almaya gittiğin zamanki gibi. Hepimiz aynı numarayı giymeyiz, değil mi? Peki, beyaz pantolonla da tam olarak aynı şey olur. Hepimiz giyebilsek de hepimiz aynı çiftle muhteşem görünmeyeceğiz. Bizi benzersiz yapan bu. O yüzden vücut tipine göre hangi kesim tipinin sana daha fazla avantaj sağladığını inceleyelim. Omuzlarından daha fazla kalçaya sahip kızlarımla başlayalım. Üçgen tip olanlar. Bazen her şeyin kalçalarına gittiğini hissettiklerini biliyorum. İçtikleri su bile, değil mi? Peki tüm o dikkati dengelemek için düz pantolon onların en iyi arkadaşı olacak. Bu kesim tipi kalçadan ayak bileğine kadar düz bir çizgi yaratır, her şeyin daha orantılı görünmesini sağlar. Fotoğrafını doğru açıdan çektiğin zamanki gibi saf görsel sihir ve gerçek divalar gibi görünmek isterlerse bol paça pantolon ikinci en iyi seçenek. Kalçalarda daha fazla hacme sahip olduğunda ihtiyacın olan şey görsel denge yaratmaktır. Bir buket çiçek düzenlediğin zamanki gibi bir tarafta çok çiçek varsa ne yaparsın? Düzgün görünmesi için diğer tarafa daha fazla eklersin, değil mi? Peki bol paça pantolonla tam olarak aynı şey olur. Dizden aşağıya doğru hafifçe açılan bir çizgi yaratır. Şampanya bardağı gibi. Ve bununla ne olur? Peki pantolonun alt kısmındaki tüm o genişlik kalçaların daha orantılı görünmesini sağlar. Palazzo kesimi de senin için mükemmel ve neyse ki bir süredir trendde. Bu kesim tipi de kalçalarının tüm ağırlığını dağıtan o görsel efekti yaratır, seni daha uzun ve stilize göstermek için. Şimdi arkadan kalçadan daha geniş olan güzel kraliçelerim için kutsanmış olun. Çünkü beyaz pantolon sizin en iyi müttefikiniz olacak. Beyazın biraz hacim eklediğinden bahsettiğimizi hatırlıyor musun? Peki, burada onu en çok ihtiyacımız olan yerde kullanacağız. Yan cepli kargo pantolon sizin için mükemmel. Tam olarak istediğimiz yere o hacmi ekliyor. Kargo tam senin stilin değilse o zaman düz tip kesim tercih et. Beyaz renk sayesinde aynı şekilde vücudunla oynayacak, o kısma biraz daha fazla hayat ekleyecek ve tabii ki bacaklarını stilize edip uzatacak. Dikdörtgen vücutlu kızlar için belin o kadar belirgin olmadığı yerler, dar kesim pantolon aradıkları o kıvrımları verecek.
Kate Middleton bu stili çok kullanıyor ve ona bak. Yürürken süzülüyor gibi görünüyor. Bol paça kesim aynı zamanda o görsel hareket büyüsünü ve ek kıvrımları yaratıyor. Bu yüzden avantajına kullan ve ondan yararlan. Şimdi daha yuvarlak bir figüre sahip güzel kraliçelerim için karnım dediğimiz olanlar. Sizin için harika haberlerim var. Belin doğru yüksekliğinde düz kesim onlara çok yakışıyor. Orta belli pantolon arayın. Ne karnınızı sıkacak kadar yüksek, ne de kendinizi güvensiz hissettirecek kadar alçak. Dikişli pantolon arayın. Pantolonun ön tarafında kemerin yanında gördüğünüz o küçük dikilmiş kıvrımlar. Bu büyük bir fark yaratır çünkü pantolonun sarkık veya deforme görünmeden ihtiyacımız olan yerde alan yaratır. Rahatça hareket etmek için biraz daha fazla yere ihtiyaç duyduğumuz yerde tam olarak derinlik ve alan yaratır. Ama zarif bir şekilde. Bunu yaparak bu pantolon tipi o karnı gizlememize ve daha stilize bir silüet yaratmamıza çok yardımcı olur. Şimdi eğlenceli kısım geliyor. Kraliçeler! O beyaz pantolonlarla inanılmaz şeyler yaratalım. Görünüm bir. Bu görünüm Fransız Rivierası'na bir yolculuk gibi. Ama pasaporta ihtiyacın yok. Beyaz düz pantolonlarımızla başlıyoruz ve onları denizci çizgili bir tişörtle birleştiriyoruz. Neden bu kadar iyi çalışıyor? Çünkü casual ve zarif arasındaki mükemmel denge. Tişörtün biraz uzunsa o ünlü French tuck'ı yap. Sadece ön kısmı pantolona sok. Bu sana o rahat şık havayı veriyor ve ayrıca çok resmi olmadan beli tanımlamana yardımcı oluyor. Bu görünüm herhangi bir rahat durum için ideal. Arkadaşlarla brunch veya alışveriş yapmak için gitmek için bile. Saat, narin bir kolye ve bir güneş gözlüğü gibi aksesuarlar ekle ve hazırsın. Görünüm iki. Ofiste çalışan veya önemli toplantıları olan tüm kraliçelerim için bu görünüm kurtuluşunuz. Aynı beyaz, düz pantolonu alın ve akışkan bir gömlek ile birleştirin. Profesyonelim ama stilim de var notasını vermek için kolları casual ama iyi yapılmış bir kıvırmayla sıvayalım. Bir seviye daha yükseltmek ister misiniz? İnce bir kemeri karamel veya altın tonunda ekleyin. Bu görünümün biraz daha pahalı ve düşünülmüş görünmesini sağlar. Ve önemli sunumlarınız olan günlerde tüm gömleği pantolona sokun ve görünüm tamamen daha ciddi bir tona değişir. Görünüm üç. Bu düzenli görünmek istediğiniz ama çok çaba harcamış gibi görünmek istemediğiniz günler için o bol kesim beyaz pantolonları çıkarın. Evet, yürüdüğümüzde süzülüyor gibi göründüğümüz olanlar. Şimdi sır burada. Mükemmel görsel denge oranını yaratmak için tam olarak belde biten bir üstle birleştirin. Bu görünüm son derece çok yönlü.
Casual gitmek istiyorsan sadece spor ayakkabı tercih et. Ama zarif ve biraz daha resmi görünmek istiyorsan spor ayakkabıları topukluyla değiştir ve tüm görünüm hemen yükselir. Hava serince omuzlarına hafif bir blazer ekleyebilirsin. Fark edilmeden geçmeyen o zarafet notu. Görünüm dört. Bu görünüm tam olarak parlamak istediğin o etkinlikler için. Hafif havadar malzemeden beyaz pantolonla başlayalım. Krep veya hafif gabardin gibi o hafif malzemelerden ara. Keten seviyorum ama çok kırışıyor. Bu yüzden onu daha yaz mevsimi başka bir durum için bırakalım. Şimdi dikkat çekecek bir renkle birleştirelim. Örneğin bu zümrüt yeşili. Bu ton ne çok parlak ne de gün batımında ağaç yapraklarının rengi gibi çok koyu. Neden bu renk? Çünkü sofistike, tüm ten tonlarına avantaj sağlıyor ve ayrıca fotoğraflarda ilahi görünüyor. Ama sadelikle yetinmeyeceğiz. Bluzun özel bir detaya sahip olmasını ara. İnce bir drapaj, zarif bir dekolte veya daha da iyisi üç çeyrek kol olabilir. Görev, abartıya kaçmadan o ilgi notasını vermek. Dikkatli aksesuarlar ve nötr tonda küçük bir çanta ile tamamla. Görünüm beş. Kraliçeler, beyaz takım gardıroptan eksik olamayacak bir şey. Beyaz pantolon eşleşen blazer ile bir milyon dolarlık bir kıyafet giymek gibi. Ama parça parça gidelim. Pantolon ile başlayalım. Tam olarak blazerle aynı ton olmalı. Farklı beyazları birleştirmekle ilgili hiçbir şey yok. Sanki farklı çamaşır makinelerinde yıkamışız gibi. Blazer ne hava alamayacak kadar sıkı olmalı ne de kocamızdan ödünç almış gibi görünmemize neden olacak kadar büyük boy. Omuzları hafifçe kucaklayan ve beli hafifçe işaretleyen o kesimi olmalı. Arkadaşlarla kahve veya aile toplantıları gibi gündüz etkinliğe gidiyorsanız, blazer'ın altında ne giydiğinizle oynayabilirsiniz. Her zaman beyaz bluz olmak zorunda değil. Narin bir pastel tonda ipek bir üst giyebilirsiniz. Veya daha da cesurlar için minimalist bir desenli bluz bile. Baş oyuncu şüphesiz beyaz takım olacak. Ama her zaman o gücü ve zarafeti ince renk vurgularıyla öne çıkarabilirsin. Görünüm altı. Bu görünüm için her şeyi beş tonunda bir ceketle yükseltelim. Bu kombinasyon hem gün hem de gece için işleyen zarif ve güncel bir görünüm yaratmak için mükemmel. O beyaz pantolonları alın. Düz veya hafifçe bol paça olabilirler ama yüksek belli. Beyaz pamuklu bir tişört veya beyaz bir balıkçı yaka üst ve yeri bu ceketle bitirin. Mükemmel. Bu kesim beli doğal olarak tanımlayan bir çizgi yaratırken beyaz pantolon silüeti uzatır. Tüm vücut tiplerine avantaj sağlayan ve ayrıca giymesi çok kolay olan bir kombinasyon.
Daha eğlenceli bir görünüm istiyorsan beyaz tişörtü siyah veya kahverengi bir body ile değiştir. Bu biraz daha fazla renk ve görünüme daha da ilginç bir boyut vermene yardımcı olacak. Ve şimdi bir milyonluk soru. Beyaz pantolon giydiğimizde her şeyin görünmesini nasıl önleriz? Peki sır aslında çok basit. İç çamaşırı. Evet, kraliçeler. Beyaz bir takımla bu çok önemli. Çekmecede bulduğumuz ilk şeyle doğaçlama yapmakla ilgili hiçbir şey. Tenin tonuyla eşleşen bir tonda dikişsiz iç çamaşırına ihtiyacın var. Bu tavsiyeye uy ve gerekenden fazla göstermek için endişelenmene gerek kalmayacak. Abone ol ve zili aktive et ki bu güzel toplulukta birlikte büyümeye devam edelim. Bu videoyu, bu ipuçlarını bilmesi gereken o arkadaşınla paylaş. Çünkü sen bir kraliçe gibi görünmeyi hak ediyorsun.